E, merhabalar herkese. Bugün e, Quidditch Derneği'nin maç çizelgesinin nasıl doldurulması gerektiğine dair e, eğitici bir video çekiyorum. E, şimdi öncelikle e, bir inceleyelim nasıldır e, maç kağıdımız, hangi alanlardan oluşur e, ve nasıl doldurulmalıdır. Daha sonra da buna gelelim. E, şimdi ilk başta bu üstteki alan bulunuyor. E, takımların isimlerini yazdığı alan. Buradaki ev sahibi alanı var, misafir alanı var. E, buraya ev sahibi takımın e, ismini yazıyoruz. Örnek vermek gerekirse A takımı. Yanlış yazdım, pardon. Buraya da e, misafir takım da B takımı. Daha sonra e, bu takımların e, koçlarını e, bu şeye isimlerini yazıyoruz. A takımının koçunu Hasan Hüseyin, e, Ayşe Ayça e, B takımının da koçu. Bu şekilde e, yazdık. Bu, bu en baştaki kısmı bu şekilde dolduruyoruz. Buraya takımların ismi, buraya ise takımların koçlarının ismi. Daha sonra altta e, maç saati, tarihi, yeri ve hakem, e, snitch ve masa hakeminin isimleri yazıyor. Buraya e, baş hakemin ismini yazıyoruz. İşte baş hakem bir. Snitch koçusu ismini yazıyoruz. Snitch e, iki. Masa hakeminin ismini yazıyoruz da masa üç. E, daha sonra buradaki maç tarihi alanında maç hangi günü oynanıyorsa onu yazıyoruz. Maç saatine, e, maç tarihi işte atıyorum bugün olsun. sıfır dört iki bin yirmi iki. Maç saati yirmi iki. Maç yeri İstanbul, örnek veriyorum. E, bu şekilde yazdık. E, bu alanda bu şekilde. Daha sonraki bu imza alanlarına maç sonunda baş hakem, snitch koçusu ve masa hakeminin ayrı ayrı olarak imzalaması gerekiyor. Şimdi bir alttaki alana geçelim. Şimdi burası biraz daha geniş bir alan. Ee, en geniş alan e, maç çizelgesindeki. Burası da, e, burası da kartların e, tutulduğu ve sebeplerinin yazıldığı yer. Açıkçası burası da üç kısma ayrılıyor. Yani bu bahsettiğim kartlar kısmı burasıyla e, burası arası. Bu kısımda üç kısma ayrılıyor. Bu da şöyle. Bir buradaki A takımının kart cezalarını not aldığımız kısım. Bir buradaki B takımının kart cezalarını not aldığımız kısım. Ortada ise maçta gösterilen e, mavi kart hariç bütün kartların e, yazıldığı ve bunların sebeplerinin yazıldığı kısım. Şimdi örnek vererek gidelim. Örnek vermek gerekirse maç içerisinde A takımının e, iki numaralı oyuncusu e, sarı kart görmüş olsun. Böyle bir durum olduğu zaman e, baş hakem sarı kartı gösterdi. E, masa hakemine söyledi, sarı kart gösterdi. Bu bu şekilde giriliyor. A takımı buradaki numara kısmında iki numara sarı kart e, giriliyor. Bu kısımdaki alan bu şekilde dolduruyor. Daha sonra kart sebepleri alanında da şu şekilde bir doldurma yapılıyor. Buradaki numara kısmına iki yazılıyor. Buradaki takım kısmına hangi takımdaki iki numaralı oyuncu gördüyse bu yazılıyor.
Buradaki e, pardon yanlış yazmışım, kart kısmına gördüğü kartın rengi yazılıyor. Buradaki takım kısmına hangi kart e, takımdaysa, hangi takımdaki iki numaralı oyuncu gördüyse o takımın ismi yazılıyor. E, buradaki e, sebep kısmına ise e, kartın sebebi yazılıyor. Örnek vermek gerekirse arkadan müdahale diyelim. Çok uzatmıyorum. E, şimdi devam ediyorum. Örnek vermek gerekirse de maç devam etti. Bu sefer de B takımından üç numaralı oyuncu e, sarı kart gördü. Bunu nasıl yapıyoruz? Buraya üç numara yazıyoruz. Yine aynı şekilde kart cezasına üçü işaretliyoruz. Daha sonra tekrar ortaya geliyoruz. Burada üç numara kart sarı, e, takım B takımı. E, bunun sebebi de örnek vermek gerekirse diving olsun. E, bu şekilde işleniyor. Şimdi daha sonra diyelim ki e, bu oyunculardan birisi ikinci sarı kart gördü. Bunu nasıl işliyoruz? Bu da şu şekilde oluyor. E, yine aynı şekilde buraya geliyoruz. E, buradaki iki numaralı oyuncu için zaten bir e, şey açmıştık. Alan açmıştık. Bu oyuncu ikinci sarı kartını gördüğü için e, şu şekilde sarı, iki sarı, iki sarı e, şeyini de işaretliyoruz. Yuvarlak işaretliyoruz. Daha sonra iki sarı kart gördükten sonra oyundan atıldığı için atılma kutusunu da işaretlemiş oluyoruz. Yani iki sarı görüp oyundan atılan bir oyuncunun üç kutusunu da işaretlemiş oluyoruz. Daha sonra bu gördüğü ikinci sarı kartı da bu ortadaki kısma şu şekilde işliyoruz. iki numaralı oyuncu hangi gördüğü kartın rengi sarı, takımı A, yine arkadan müdahaleden sarı kart e, görmüş olsun. E, şimdi buradaki e, bence genel yapılan hataları, sık yapılan hataları anlattım. E, buradaki alanlar oyunda gösterilen mavi kart hariç bütün kartları e, not almak için. Buradaki alanlar ise takımların olduğu taraftaki alanlar ise takımlardaki oyuncuların kart durumunu görebilmek için. Bu şekilde buradaki sarı kart, bir üç numara oyuncu tekrar sarı kart gördüğü zaman e, bu oyuncunun sarı kart olduğunu görebiliyor ve bir hata olursa başhekimi uyarabiliyoruz veya not alması çok daha kolay hale geliyor. Şimdi bu kısmı, bu kart görme kısmında anlattığımızı düşünüyorum. Şimdi bunun bir alt kısmında da maçın skorunu yazdığımız kısım bulunuyor. Burada normal süre yazan bir e, kısım var. Bu normal süre kısmının amacı şu. E, snitch yakalanana kadar olan süreyi e, ve o, o ana kadarki skoru yazmak. Örnek vermek gerekirse e, şöyle yazalım. Normal süre e, doksan altmış olsun. altmış olan takımda snitch'i yakalamış olsun. Şu şekilde doksan E, altmış olan takım snitch yakaladığının süresi e, skoru doksan oldu. doksan snitch işareti koyuyoruz daha sonra. E, daha sonra snitch'in yakalandığı zamanı veriyoruz. Örnek vermek gerekirse yirmi üçüncü dakikanın on ikinci saniyesinde yakalanmış olsun. Şimdi e, eğer maç e, uzatmaya gittiyse e, diğer kısımları doldurmaya devam ediyoruz. E, maç doksan doksan uzatmaya gitti. E, maç doksan doksan olduğu için e, artık maç uzatmaya gidecek. Snitch oyundan çıkacak ve e, berabere bittiği için e, bu ortak gelinen skora otuz sayı eklenerek bir hedef skoru oluşturulacak. Bu hedef skorun kaç olduğunu da buraya yazıyoruz. yüz yirmi. doksan otuz ekledik, yüz yirmi bulduk. Şimdi bu şu demek, oyun bu saatten sonra devam edecek ve yüz yirmi olan kazanacak. Şimdi diyelim ki örnek veriyoruz. Maç devam etti. Ee, ve maç yüz on yüz yirmi bitti. Ee, B takımı kazandı. Şöyle verelim. yüz on bu şekilde yazıyoruz. Ee, B takımı da yüz yirmi. Bu şekilde not alıyoruz. Ee, atıyorum da süre işte yirmi altı otuz beş. Yani bu iki taraf arasındaki fark şu. Burası normal süre kısmı snitch yakalanana kadarki süre. Bu hedef skor kısmı e, maç uzatmaya gittiyse maçın biteceği hedef skoru yazdığım süre. Bu maç sonucu kısmında maçın nihai sonucu ve e, maçın nihai süresi. E, bu kısımları bu şekilde dolduruyoruz. Eğer maç uzatmaya gitmemişse, örnek vermek gerekirse buraları silelim. E, şu şekilde yapalım. Kaç olsun? kırk olsun. E, altmış olan takım e, snitch'i yakalamış ve e, maç skoru doksan kırk bitmiş. E, bu zaman şu şekilde yapıyoruz. Yine aynı şekilde A takımı kırk, B takımı doksan snitch ile beraber. Yine diyelim ki e, snitch'i yirmi üçüncü dakika on ikinci saniyede yakaladılar. E, bu şekilde normal süre yazıyoruz. Maç uzatmaya gitmedi ve hedef skor kısmı olmadığı için burayı boş bırakıyoruz. E, daha sonra maç sonucunda maçın kesin sonucunu belirttiğimiz alan olduğu için bu sefer de kırk, e, yine aynı şekilde doksan e, ve süreyi de bittiği süre yirmi üç on iki yapıyoruz. Yani bu maç sonucu kısmından maçın nihai sonucunu her şekilde yazıyoruz. Normal süre kısmında ise oyunun snitch yakalanana kadar kısmındaki skoru ve süreyi yazıyoruz. Şimdi burada ev sahibi ve mola ve misafir mola süreleri var. Bu da şu şekilde buraya A takımının e, mola aldığı süreyi yazıyoruz maç içerisinde. Örnek vermek gerekirse e, on birinci dakika on ikinci saniyede e, eğer A takım mola aldıysa buraya bunun süresini yazıyoruz. Bu deplasman mola kısmında aynı şekilde B takımının mola aldığı süreyi, tarihi e, yazıyoruz. Onlar da onuncu dakika sıfırıncı saniyede almış olsunlar. E, bu alanlar bu şekilde dolduruyoruz. Bu alanların doldurulmasının e, olayı bu şekilde. E, şimdi bir de bir alttaki en son kısmımız var. E, bu kısımda e, maçtaki skorları ve bu skorları kimin attığını yazdığımız kısım. Şimdi kaç kaç bitmiş maç? kırk doksan. Yani A takımı kırk sayı atmış. B takımı ise doksan sayı atmış. E, bunlardan altmış tanesi quaffle, otuzu snitch sayısı. Şimdi kırk sayı atıyor. E, A takımının ilk sayısını atan oyuncunun numarasını buraya yazıyoruz. üç. E, ikinci sayısını atan yazıyoruz. beş. Üçüncü sayısı üç. Dördüncü sayısı ve beş. Yani bunları tamamen kafadan dört olsun. Kafadan sallıyoruz. E, birinci sayıyı atan kimse bunu yazıyoruz. İkinci sayıyı atan kimse onu yazıyoruz. Üçüncü sayıyı atan kimse onu yazıyoruz. Dördüncü sayıyı atan kimse onu yazıyoruz. Bu şekilde sayıları atan kişileri yazıyoruz. Daha sonra yine bu da burası da B takımının attığı sayılar. Burada yine örnek olarak dolduruyorum. İşte e, bu şekilde altı sayı bunları kimin attığını yazıyoruz. E, daha sonra bunları B takımının quaffle sayısı altmıştı. otuz sayı da snitch'ten gelmişti. Bu snitch'i kimin yakaladığını da buradaki S kısmına e, snitch'i yakalayan oyuncunun numarasını yazıyoruz. doksan dokuz numara, doksan numara yakalamış olsun. E, buradaki kısımlar da bu şekilde dolduruluyor. Şimdi buradaki ev sahibi imza kısmı, e, eğer e, maç bitti, maç bittikten sonra e, maçın durumuna e, bu kağıttaki doldurulan şeyleri A takımının koçu, buradaki yazan isim, e, bu kağıdı kontrol ediyor. Burada bir sıkıntı olmadığını düşünürse bu ev sahibi imza kısmını imzalıyor. Yine aynı şekilde misafir takımının e, koçu da e, orada yazan temsilcisi de gelip e, buraya kontrol ediyor maç sonucunu. Yani öneririm size, kontrol edin. E, bir sıkıntı var mı vesaire de yanlış yazılmış mı diye siz de bir kontrol edin. Ondan sonra bu misafir imza kısmını imzalıyor. Buraya da e, maçla ilgili ekstra notlar yazılması gerekiyorsa, itiraz varsa itirazlar e, buraya özet bir şekilde yazılıyor. E, Türkiye Quidditch Ligi'nde kullandığımız ve bundan sonra kullanacağımız e, maç çizelgesinin e, özeti bu şekilde. Bütün alanları bu şekilde dolduruyoruz. E, bundan sonra e, masa hakemleri bu e, videoyu dikkate alarak bu kağıdı doldurursa çok güzel olur. Hepinize çok teşekkür ederim. E, görüşmek üzere.